Stars oyunu oynadığım zaman sanırım hiçbir şey olmuyor dostlarım. Yine de gözümden kaç. Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Son zamanlarda yorumlarda gerçekten çok fazla görüyordum. Sizi kırmak istemedim. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ama yine benim tarzımda oynayacağız arkadaşlar. Bugün yine ormana geldik. Çünkü biliyorsunuz ne zaman ormanda, böyle lanetli ormanda bir oyun oynasam o oyunun karakterleri, o oyunun böyle yaratıkları bizi buluyor arkadaşlar. Yine bunu Brawl Stars'ta deneyeceğim. Bakalım Brawl Stars'ta da bizi bulacaklar mı arkadaşlar? Ormana yine geldim ve burada Brawl Stars oyununu oynayacağım. Bakalım oradaki El Primo umarım bizi bulur arkadaşlar. Biliyorsunuz El Primo'yu seviyorum. Bakalım bugün de Brawl Stars'ta da aynı olaylar olacak mı arkadaşlar? Brawl Stars'taki karakterler de bizi bulacak mı onu göreceğiz. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız, daha çok bu şekilde farklı video çekmemi istiyorsanız mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın dostlarım. Şimdi biraz sonra Brawl Stars oyununa gireceğim. Kanka kapıyı mapıyı açsak mı ya, çok sıcak oldu. Brawl Stars oyununa gireceğiz bakalım dostlarım. Daha fazla bu şekilde dediğim gibi video istiyorsanız mutlaka aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha fazla tutmadan eğer sosyal medya hesaplarımda, aşağıdaki sosyal medya hesaplarımda takip ettiyseniz dediğim gibi başlayalım arkadaşlar. Şimdi Brawl Stars'ta ben en son yemin ederim ne zaman oynadığımı bile hatırlamıyorum arkadaşlar. Şimdi Brawl Stars'a gireceğim. Ekran kaydımı başlatayım şu şekilde. Evet dostlarım, Brawl Stars oyunda şu anda girdim. Benim bir dakika <laughs> internet açmamışım. Evet, Brawl Stars'a şu anda girdim arkadaşlar. Dediğim gibi en son ne zaman Brawl Stars oynadım onu bile hatırlamıyorum arkadaşlar. Ama bakalım Brawl Stars oyununa bir girelim. Başımıza neler gelecek bu ormanda, gerçekten böyle her oyunda olduğu gibi Brawl Stars'ta da bir şeyler olacak mı? Onu göreceğiz dostlarım. Şimdi bu ne lan? Kupa ligi bitti diyor. Bu ne oğlum? Bir sürü bir şey geliyor arkadaşlar. Bunun ne olduğunu bilenler varsa yazsın. Bana bir sürü bir şey verdi. Ben de aldım. Sıkıntı yok. Hala vermeye devam ediyor. <laughs> Bunun ne olduğunu bilenler varsa yorumlara yazsın arkadaşlar. Bu videoyu da özel. Biliyorsunuz her Brawl Stars videomda neredeyse yapıyorum. Yine bir taş çekilişi yapacağım arkadaşlar. Dükkandan şöyle bir taşlara bakalım. Bunların fiyatı artmıştır kesin. Ben en son Brawl Stars videomu 4-5 ay önce çektim. Fiyatları artmış mı? Artmamış, tamam. Burada görmüş olduğum gibi 89.90'lık 170 taş var arkadaşlar. Bu 170 taştan 3 kişiye vereceğim arkadaşlar. Yani 3 tane 90 liralık taş vereceğim. Sadece yapmanız gereken videoyu beğenmek, kanalıma abone olmak ve yorumlar kısmınıza ID'nizi, bu Brawl Stars ID'niz var ya, benden daha iyi biliyorsunuz zaten. ID'nizi yazmak arkadaşlar. Rastgele 3 kişiye buradan 170 taş vereceğim. Yani toplam kaç taş yapıyorlar? 170 çarpı 3 işte. Kaç tane yapıyorsa hemen hesaplayalım. 7 kere 3 21 3 500 510.
Ne 500 oğlum?
170 çarpı 3 510 değil mi?
Evet, 510. <laughs>
510 taş vereceğim arkadaşlar 3 kişiye. Neyse tamam, siz anladınız zaten ne olduğunu. Şimdi şuradan bir çıkalım. Şimdi Brawl Stars'ta elmas kapmacamız var. Aa, yeni etkinlikler. Ha, bunlar zaten olan etkinlikler. Şimdi önce top oyununu oynamak istiyorum arkadaşlar. Futbol oynayalım. Önce futbolla başlayalım çünkü bayağıdır dediğim gibi oynamıyorum. Biraz özledim arkadaşlar. Önce top oyunumuzu oynayalım. Bakalım sonra ormanın derinliklerine gittiğimizde bu Brawl Stars karakterleri yine karşımıza çıkacak mı? Şimdi oyunumuz Allah.
Ben evet oyunu unutmuşum arkadaşlar. Beni yok ettiler. Tamam, hatırlayacağım. Heyecan yapmayın. Biraz sonra oyunu hatırlayacağım arkadaşlar. Şimdi yalnız benim evet, tamam. Bütün takımı öldürmüşler diyecektim de takım yerindeymiş. Tamam. Şimdi geldim, selamünaleyküm. Şimdi burada bir taktik. Ben ne oynuyorum şu an? Spike oynuyorum. Ben Spike'ı bilmiyorum ki. Ben karakteri değiştirmeyi unuttum oğlum ya. Tüh. Ben karakteri değiştirmeyi unuttum arkadaşlar. Karakteri biraz sonra tekrar değiştiririm. Şimdi ben biliyorsunuz arkadaşlar, benim en çok oynadığım, en çok sevdiğim karakter El Primo. Ama bilmiyorum, belki Spike'da boş yere gol attık lan. İyi, benim takım beni taşıyor. Şimdi bu Spike'ın ultisi ne kanki? Ben ultisini bilmiyorum, sen bilirsin. Oğlum ben hemen öldürüyorlar lan beni. <laughs> Ben bu oyunu unutmuşum arkadaşlar. Beni gerçekten hemen öldürüyorlar. Hiç hoşuma gitmiyor. Bak güldüğüme bakmayın, sinirleniyorum ha. Bu Spike böyle uzaktan mı vuruyor? Ha, Spike böyle bir şey fırlatıyormuş. Okey tamam, ona göre oynayalım o zaman. Şöyle at. Lan gol yiyeceğiz. Ulti. Ultisi ne yaşıyor bunun? Ya <laughs> ben niye Spike oynuyorum ya? Vallahi yanlışlıkla girdim Spike'a. Şimdi şunu şöyle ulti atsam. Hop. Bam. Çok da bir işe yaramadı. Tamam, ben bir daha Spike oynamayacağım arkadaşlar. Bu ilk ve son Spike oynayışımdı. Gerçekten Spike oynamak hiç zevkli değil. Şu an hiç eğlenmiyorum. Ama video için eğleniyormuş gibi yapamıyorum da. Allah kahretsin oğlum, 10 defa öldüm lan. Şurada 3 dakikadır oynuyorum. Aa, gol yedik. Ha, kaybettik sanırım ya. Neyse, kaybetmemiz daha iyi arkadaşlar. Zaten Spike oynamak istemedim. Şuradan çıkış yapalım. El Primo vardır umarım bu hesapta. Şöyle bir yukarı çıkalım, aşağı inelim. El Primo yok mu lan? Eyvah. Ha, varmış. Tamam. Allah yükseltmeyelim. El Primo ile oynayalım arkadaşlar. Bakın bak. Şimdi bir önceki elde çok kötü oynadım ama Spike oynadığım için Spike'ı hiç bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi El Primo ile oynayacağım için her türlü yeneceğiz maçı. Şimdi çok büyük konuştum. Çok iddialaştım. Bakalım yenebilecek miyiz gerçekten. Şimdi El Primo olarak şöyle sessiz sessiz gizli gizli oynuyorum şu an. Hop. La öldürdüler. Oğlum çalının içindeyim. Beni nereden görüyorsunuz be? Tamam, gol atmaya gidiyorlar yalnız ha. Hiç hoş değil. Hiç hoş değil. <laughs> Ben oyunu bırakıyorum arkadaşlar. Ben bayağıdır Brawl Stars videosu çekmediğim için Brawl Stars oynamayı unutmuşum. Ve beni şu an yok. Kanki niye böyle oluyor ya? <laughs> Beni yok ediyorlar arkadaşlar. Ben üzülüyorum şu an. Lan. Harbiden hiçbir şey yapamıyorum ha. Şunu bir öldürsem. Hayır. Bugün günümde değilim arkadaşlar. Bugün gerçekten günümde değilim. Biraz elmas kapmaca oynamak istiyorum. Kupa mupa kalmadı çünkü. Biraz da elmas kapmaca oynayalım. Çünkü dediğim gibi yapamıyorum. Vallahi yapamıyorum. Yani unutmuşum Brawl Stars oynamayı. Ya gerçekten hiçbir şekilde Brawl Stars şu an oynayamıyorum arkadaşlar. Bakalım elmas kapmaca oynayalım biraz. Elmas kapmacada başımıza neler gelecek? Elmas kapmacayı başarabilecek miyiz? Şöyle bir geçelim. Hop. Gel dayı. Gel dayı. Bam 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 bam. Şunu bir dövelim şöyle. Hop. Vagona çarpınca ölüyormuşuz. <laughs> Ben vagona çarpınca öldüğümüzü de bilmiyordum. Vagona çarpınca öldük. Tamam. Şöyle devam edelim bakalım. Hop. Dayı şöyle şuradan hop. Selamünaleyküm.
Şöyle bam! Bam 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 bam. Oh be! İlk killimi aldım arkadaşlar. Üstümde de 3 tane elmas var, tamam. İlk killimi aldım, tamam. Bundan sonrası çorap söküğü gibi gelecek arkadaşlar. İlk killimizi aldık ya. Bundan sonrası sıkıntı yok. Şimdi 3 tane elmasım var. Takım arkadaşımda da bir tane var. Şuradan şunu, onu da öldürdüler. Çok iyi. Geldim abi. Vur şuna. Bam bam bam. Ultim gelecek, az, az daha da geldi. Tamam. Canım da olsun, ultiyle üstlerine atlayacağım. Burada 5 tane elmasım varmış ha. Şunu da alayım, 6 olsun. Hop. Takımı sırtladım şu an. Takımı sırtladım. Bam. Uçtum üstüne. Bam. Lan zaten öldü ya. Neyse, 7-8 elmasım olacak arkadaşlar. Şunu o benden önce aldı. Tamam. Şu an takım olarak 8 elmasımız var. 10 elmasla zaten Allah bizim salak vagona çarptı, öldü. Neyse 9 elmasım var. Benim ölmemem lazım. Hayır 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 hayır. Kaç. Kaçtım. Vallahi ulti atarak kaçtım. Ultim olmasa ölüyordum. 300 önde kaçtım arkadaşlar. 9 elmasım var. Ölmemem lazım. Koca takımda bak 3 kişiyiz. Bir tane elmas var. Heh. Bir tane elmas alın, zaten bende 9 tane var ya. Tamam, geri çekilin, zaten kazanacağız 10 saniye sonra. Ya işte dedim ben size, El Primo'yu alayım zaten kazanacağım dedim. Bir önceki el biraz şanssızdı ama ondan önceki el de biraz şanssızdı ama olsun. Şimdi kazanacağım için sıkıntı yok. Gel döveyim ben seni. Hop, onu da dövdük. Gel dayı. Var mı dayı? Hop. Aa, maçı bittik. Her türlü MVP'yim zaten, en iyi oyuncu. Zaten aynen görmüş olduğunuz gibi en iyi oyuncu benim arkadaşlar. Şimdi devam dedik. Bir tur daha oynayalım. Sonra ormana doğru gideceğim arkadaşlar. Bakalım ormanda başımıza ne gelecek. Bu sefer de hesaplaşma mı oynasak? Soygun neymiş lan? Ödül avı. Bunlar yeni gelmiş arkadaşlar. Voleybol mu? Voleybol oynayalım. Aa, benim en son oynadığımda voleybol falan yoktu arkadaşlar. Voleybol ne işe yarıyor bilmiyorum. Bir de voleybol oynayalım bakalım. Bu nasıl bir şey lan böyle? Allah Allah. Voleybolun topa dokun. Dokunayım. Dokundum. Topu belli noktaya gönder diyor. Topu ne? Rakipten ne oluyor lan? Arkadaşlar puan kazandık. Nasıl oldu bilmiyorum ama kazandık. Olsun. Şöyle bam güm. Döv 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 döv. Bir daha bam. Oğlum yok ediyorum takımı ha. Karşı takımı yok ettim ha. Tut şunu tut. Tamam helal. Şimdi hop şuraya atladım mı? Güm. Vallahi puan kazandık. Tamam. Olayı çözdüm. Topu yukarıdan atıyoruz. Yere inene kadar onun üstü altında durmamız lazım arkadaşlar. Altında durursak geri sekiyor top. Şimdi top kaybettik, evet. Tamam. Tam da anladığım gibiymiş. Bu arada eğlenceliymiş. Bu da eğlenceliymiş arkadaşlar. Neyse bakalım şunu tekrar şöyle karşıyı dövelim şöyle bir. Şu karşıyı dövdük mü? Tamam, o topu tutar. Tamam, o topu tutana kadar ben de karşıyı ultiyle dağıtacağım bak. Son saniye taktik yapacağım arkadaşlar. Ultiyle üstlerine atlayacağım. Dağıtacağım oraya bak. Güm! Bak şimdi dağıttım, gördünüz mü? Bak. Bam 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 bam. Onu da dağıttım. Kazandık kazandık. Bizde bu maç. Bizde bu maç. Tutun topu. Bizim takım biraz salak arkadaşlar. Gerçekten bizim takım biraz salak. Neyse. Kaydı burada bitiriyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bu kadar oyun oynamak yeter. Biraz da şu ormanın derinliklerine doğru gidelim. Bakalım Brawl Stars'ta da diğer oyunlarda olduğu gibi böyle garip şeyler olacak mı? Gel kanka gidelim şöyle bir. Şu anda dışarı çıktım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi zaten daha gece olmadı. Etrafı çok net görüyorsunuz diye düşünüyorum. Şöyle ormanın derinliklerine doğru gideceğim arkadaşlar. Gel kanka şöyle. Ormanın derinliklerine doğru gidelim. Bakalım diğer oyunlarda olduğu gibi <laughs> Brawl Stars oyununda da böyle garip şeyler olacak mı arkadaşlar? Onu göreceğiz.
Bakalım ama etrafta hiçbir şey yok bu arada. Oyunda hiçbir şey olmadı. Böyle etrafta hiç garip bir şey yok. Veya ne bileyim hiçbir şekilde bir şey. Etrafta bir şey yok. Yani gözüken bir şey yok. Oyunda da hiçbir şey olmadı. Sanırım lanetli ormanda Brawl Stars oyunu oynadığım zaman sanırım hiçbir şey olmuyor dostlarım. Yine de gözümden kaçırmış olduğum bir şey varsa yorumlara yazarsınız. Ama dediğim gibi muhtemelen bir şey olmuyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanallarıma abone olmayı unutmayın ve aşağıdaki videoları izlemeye devam edin dostlarım. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz.